Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Bugün aslan burçlarının falına bakacağım. Kahvemi aslan burçlarının niyetine içtim, falımı da aslan burçlarının niyetine kapattım. Umarım faydalı bir kolektif fal olur. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz beğenilerinizi esirgemeyin. Kanalıma da abone olun lütfen. Şimdi hemen başlıyorum o halde. Fincanımızı açalım. Oo. Sevgili aslanlar. Öncelikle bir para çıkışı görüyorum. Böyle sanki bir şey, bir alım satım mevzusu var ve bu alım satım mevzusuyla alakalı bir şeyler yapacaksınız gibi görünüyor. Sizin için hayırlı bir şey olacak, sizin istediğiniz bir şey olacak gibi. Ve bu alım satımdan da karlı çıkacağınızı düşünüyorum. Çünkü hani hem istediğiniz bir alım satım mevzusu, bu para çıkışı hem istediğiniz bir şeye e, binaen olacak. Hem de e, siz de karlı çıkacaksınız. Sizin de, sizin de mutlu olduğunuz bir şey olacak bu para çıkışı. Şimdi hemen fincanımın içini göstereyim isterseniz. Şöyle ilk gördüklerimi söyledikten sonra. Evet. Sevgili aslanlar. Öncelikle e, fincanınızda gördüğüm böyle e, bir yenilenme süreci e, söz konusu. Böyle sanki sizin de kendi içinizde kendinize e, verdiğiniz bir miat olabilir. Bir zamandan sonra kendinizle alakalı yapmanız gereken bazı şeyleri ertelediğiniz, e, belki bir e, ne bileyim bir eğitim olabilir, bir e, farklı bir iş kanadı olabilir, farklı bir şehre taşımak olabilir ama sürekli ertelediğiniz ve kendiniz için yapmanız gerektiğini bildiğiniz bir şey var ve bu konuda uzun zamandır sanki çaba sarf etmiyorsunuz. Ee, ama bu konuda artık bir adım atmanız gerektiğini, bir e, elinizi taşının altına koymanız gerektiğini düşündüğünüz bir döneme girebilirsiniz. Kendinize yatırım yaptığınız, aslında çevrenizdeki insanlar için değil de kendiniz için artık yaşamaya başlamanız gerektiğini e, düşüne, düşünmeye başlayabilirsiniz. Yani böyle yenilenme sürecine girebilirsiniz. İki vakit görüyorum. Yani iki çıkmış, iki rakamı çıkmış. İkili vakitlerde olabilir. Mesela işte ayın yirmi ikisi olabilir. Ayın işte <clears throat> belki iki hafta olabilir, iki gün olabilir, iki ay olabilir, artık bilemiyorum. Bu ikili bir vakitte sanki hayatınızla alakalı ciddi bir karar verme aşamasına girme gibi bir durumunuz olabilir. Ee, bu zamanlarda gelebilecek olan, size açılabilecek olan fırsatlara birazcık daha gözünüzün açık olması gerektiğini, çok fazla e, laf, lafın sözün ya da çok fazla bazı şeylerin ol, olabileceği bir dönem olduğu gibi sizin aslında hani e, atıyorum beş tane bir e, mevzuda, bir konuda bir Laf söz olur, bir teklif gelir ya da işte farklı açılardan bir şeyler olur ama sizin aralarından iyi seçim yapmanız gerektiğini görüyorum. Çünkü e, bir yer, bazı noktalarda çok böyle ucu kapalı olan ya da işte önü olmayan, ilerisi olmayan bazı konularda sizin hayatınızda çok fazla değişik e, şeyler olduğu da çıkmış. Böyle atıyorum, böyle birisi bir iş teklifiyle gelir ama o iş teklifinin aslında e, ilerisi yoktur. Ya da işte ne bileyim birisi size bir herhangi bir gayrimenkul önerir ama aslında boş yatırımdır falan filan gibi gibi böyle şeyler. O yüzden de sizin çevrenizde, sizin hayatınızda olabilecek olan yeniliklere biraz açık, gözünüzün açık olması gerektiğini düşünüyorum. Böyle e, görülmüş. Çünkü biraz fazla e, insan var çevrenizde ve sizin de e, bazı noktalarda e, kendi hakimiyet alanınıza girildiğini hissediyor olabilirsiniz bu dönemde. E, birisi var, bir e, böyle bir kafasında bir şapka olan biri. Bu dönemde aslında şapkanızı önünüze alıp düşünmeniz gerektiğini, düşünmeye başladığınız bir dönem olduğunu da söyleyebilirim aynı zamanda. Sanki hayatınızla alakalı ya da çevrenizdeki insanlarla alakalı böyle bir o şapkayı önünüze alıp bir düşünmeniz gerekiyor gibi çıkmış. <clears throat> Bir yol var ve bu yola çıkmanız için aslında bir onay bekliyorsunuz. Yani böyle bir birinden bir haber bekliyor olabilirsiniz. Biriyle alakalı bir şey yaşıyor olabilirsiniz. Ama bu yolun aslında sizin için kapalı olduğunu baştan biliyorsunuz. Ama bu yol bir yerden sonra sizin için açılacak ve siz bu yola aslında gidebileceksiniz. Yani böyle bir e, illa yol olmasına gerek yok bu arada. Farklı bir şey de olabilir. Bilemiyorum. Böyle bir <clears throat> baştan olumsuz baktığınız, baştan hayatınızda değişmeyeceğini düşündüğünüz ya da baştan olmayacağını düşündüğünüz bir şeyle alakalı güzel bir gelişme sonucunda o şeye karşı inancınız e, tazelenebilir, öyle söyleyeyim. Bir erkek var burada, e, bıyıklı ve çevresindeki hay- hayatındaki olan şeylere karşı biraz gözlerini kapatmış. Yani e, biraz üç maymunu oynama durumu var. Görmedim, duymadım, bilmiyorum diyen bir insan. E, çünkü artık insanlar, yani yorgun bir insan enerjisi verdi. Böyle hani e, sanki insanların artık insanlara karşı bir şeyler anlatmaktan yorulmuş. Sadece hani herkesin ne yaptığını, ne ettiğini biliyor, insanların niyetini biliyor, insanların neden nasıl yaklaştığını biliyor da biraz görmedim, duymadım oynamak istiyor. Çünkü artık gerçekten yorulmuş ama karşısına bir şey çıkacak ve bir yerden sonra bu görmedim, duymadım oynayışından da sıyrılacak. Çünkü sıyrılmak zorunda kalacak. Çünkü artık e, bu da onu yormaya başlayacak. Bir yerden sonra kendisinin e, böyle bir bir atılım yaptığını hissettim. Öyle söyleyeyim. Yani böyle şey, artık konuşmak zorunda kalacak yani hani görmedim diyemeyecek bir şeyler için sessizliğini bozmak zorunda kalacak. Ve bir tane de balık var. Yani böyle bir çok karanlık bir döneminizde gerçekten artık bazı şeylerden sıkıldığınız, bazı şeylerin olmayacağını düşündüğünüz bir dönemde güzel bir kısmetle hayatınızla alakalı güzel bir adım atabilirsiniz. Çok güzel bir kısmet çıkmış. Çok güzel bir balık çıkmış. Genel itibariyle de zaten böyle hani küçük küçük balıklarınızın olduğu, küçük küçük kısmetlerinizin olduğu bir dönemdesiniz. İçinizin aydınlandığı, içinizin ferahladığı bir dönemdesiniz. Yani çok mutlu olduğunu, mutlu olduğunuz zamanlarda bile böyle içinizde böyle küçük bir sıkıntı olur ya, o döneminiz geçiyor işte. Sanki siz bu dönem biraz o öyle yaşamışsınız, öyle hissetmişsiniz bazı şeyleri. Ee, burada bir kadın var. Bir kadın böyle sanki bir erkeği e, gerçek dünyayı göstermeye çalışıyor. Biraz hayalperest bir erkeğe karşı e, gerçekleri göstermeye çalışan bir kadın gördüm. E, biraz daha ayaklarının yere sağlam basması gerektiğini e, deklare etmeye çalışıyor, anlatmaya çalışıyor kadın. E, ve bu kadın da, bu kadınla bu erkeğin arasındaki bağ da çok kuvvetli. Bir Ç harfi var ve bu Ç harfli e, kişinin e, sanki böyle hayatında yeni bir döneme geçiş yapacak. Yani eğer şu an bir ilişkiniz varsa bu ilişkide çok güzel bir döneme geçiş yapıyor olabilirsiniz. Gerçekten hani birbirinizi anladığınız, birbirinizi dinlediğiniz bir döneme giriş yapıyor olabilirsiniz. Eğer bir ilişkiniz yoksa da e, hayatınızda e, güzel bir ilişkiye kapı açacak bir me- mevzu yaşayacak olabilirsiniz. Eğer ki aklınızda bir kişi varsa da yeni bir ilişkiye adım atmanız gerektiğini, geçmişten sıyrılmanız, geçmişi düşünmemeniz gerektiğini aldım ben telvelerden. Ve geçmişten biraz daha böyle bir kopma döneminde olduğunuzu söyleyebilirim. Geçmişe bakmamanız gerektiğini ve artık insanların size söylediği şeylere de çok kulak asmamanız gerektiğini düşünüyorum. Böyle de olmalı. Çünkü e, hayatta insan bir kere geliyor ve gerçekten geçmişin geçmişte kalması gerekiyor diye düşünüyorum.
Bir bu, bumerang gibi bir şey çıkmış. Yani bir şeyi atıyorsunuz atıyorsunuz ama size geri dönüyor. Yani kurtulmak istiyorsunuz belki, belki hani hayatınızdan çıkarmak istiyorsunuz ama sürekli size geri, geri dönüyor. Yani böyle istemsiz bir şekilde. Ama bu kişinin de aslında bir yerden sonra size geri dönmekten ya da sizin hayatınızda, sizin kafanızda bir e, yorgunluk oluşturmaktan vazgeçeceğini görüyorum. Size, sizden geri dönecek ve güzel bir kalp de çıkmış aynı zamanda. Dediğim gibi ilişki konusunda yenilenme ve e, karşınızdaki insanla birbirinizi anlama dönemine girecek olabilirsiniz. E, umarım ki öyle olur. Sevgili aslanlar, sıkıntılarınızdan şöyle göstereyim. Sıkıntılarınızdan yavaş yavaş arınıyorsunuz. Biraz fazla e, takıntılı olduğunuz, biraz fazla düşündüğünüz ya da biraz fazla e, bazı şeyleri e, irdelediğiniz dönemde olabilirsiniz ve bu da sıkıntılarınızın sizi yavaş terk etmesine sebebiyet veriyor. Dolayısıyla da böyle bir biraz daha e, hayatınızla alakalı düşünmek yerine harekete geçmeniz gerektiğini düşündürdü bana bu durum. <clears throat> Şimdi tabağa geçiyorum. Sevgili aslanlar, gördüğünüz üzere iki farklı dileğinizin bir far-, bir tane, e, bir konuda birleşeceğini düşünüyorum. Yani iki farklı konuda bir taşla iki kuş vuracağınızı söyleyebilirim. Öyle bir durum sezdim ben fincanlarda. E, bir kişi, iki, bir kişiyle karşılıklı bir konuşmanız olacak ve bu karşılıklı konuşmanın sonucunda, e, gerçekten çok güzel, e, şeyler olacak hayatınızda. Ve, e, farklı farklı insanlarla da karşılıklı görüşmeleriniz var. Eğer ki bir küslük, bir, e, barışma durumu varsa, e, geçmişte aile, e, üyelerinden biriyle ya da işte birileriyle, bu barışma sürecini siz arabuluculuk yapacak olabilirsiniz. Çünkü farklı insanlarla görüşüp ortak noktada insanları buluşturmaya çalışıyor olabilirsiniz. Böyle bir durum söz konusuysa eğer, böyle çıkmış falınızda. Güzel bir e, kıskaç çıkmış. Yani aslında böyle çok güzel bir e, şey yakalama gibi bir durumunuz olabilir. Kısmet yakalama gibi bir durum. Ve e, bu balığın balık, bu kıskaç da çok güzel bir balık yakalamış dediğim gibi. Güzel bir e, fal olmuştur umuyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.